Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta güzel bir avatar yapmak istiyor musunuz? Arkadaşlar, size şöyle bir avatar yapacağım. Arkadaşlar, ben herkes gibi böyle sahte gözüktürmeyeceğim. Ücretsiz böyle bir avatar yapabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bak, Games'e gelin. Şuraya şey yazın. Ben önceden kopyaladım. Buraya challenge yazın. Ben yaptım. Siz bekliyorum, yazın siz challenge'ı. Evet, challenge'ı yazdıktan sonra buna gelin arkadaşlar. Buna girin. Ben önceden girdiğim için, ben çok önceden girdiğim için bir daha gireceğim. Arkadaşlar, burada şeyler var. Hepsini sallayın arkadaşlar. Hiç yapmanıza gerek yok. Hepsini kafadan atın. Size eşya gelecek. Bakın arkadaşlar. Bir tanesi de arkadaşlar, siz hepsini yapın. Ben otomatik bir tane yaptım. Hepsini yapmışsaydı. Buradan hepsini yaptıktan sonra çıkın arkadaşlar. Roblox Creator Challenge. Buralara da girebilirsiniz. Buralarda eşya veriyor arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Buraya gelin arkadaşlar. Sonra siz çantayı alıyorsunuz arkadaşlar. Onları yaptıktan sonra çantanız gelecek. Ama sonra şuraya tıklayın arkadaşlar. 3 nokta olan aşağıda. Kataloğa girin. Ay dur arkadaşlar. Ha. Katalog. Buraya free yazın. Bedava eşyalar. Bana dön. Heh. Arkadaşlar, üstü sizde var. Altı da var. Sadece gözlük, saç bir de kulaklık. Bakın arkadaşlar, yüz ifadesi burada. Bulabilirsiniz. İnin inin. Yavaşça bakın. Yüz ifadesi burada. Silly fun. Direkt de yazabilirsiniz. Silly fun yazıyor. Burada ben bunu alayım arkadaşlar. Takmayacağım ama alacağım. Ama güzel olmuş. Ama isterseniz takabilirsiniz. Ben onu alacaktım da bulamamıştım. Başka arkadaşlar hemen bulayım ben. Mesela kulaklık. Disco S Headband. Disco kulaklığı arkadaşlar. Benim taktığım. Alabilirsiniz şu an. Üzerimde gözlük filan. Onlar zaten sizde var arkadaşlar, gözlük. Gözlük sizde var arkadaşlar. İsterseniz bunu da takabilirsiniz. Ben takmadım. Şimdi saça gelelim. Saçı bulalım. Aa da arkadaşlar, saç da burada. Tree Blue Hair. Saç da bu arkadaşlar. Yazıp alabilirsiniz.
Saç da burada. Evet arkadaşlar. Şu, eğer mesela derseniz ben hiç uğraşmak istemiyorum, mesela bundan niye almıyorsun derseniz alınmıyor arkadaşlar. Ama şundan alınıyor arkadaşlar. Bunlar alınıyor. Ama arkadaşlar bence kendi şeyinizi kendiniz yapın. Bakın bu da alınıyor. Kötü bunların hepsi. Yani siz bilirsiniz. Gözlük de burada arkadaşlar. Yoksa sizde. Bakın taktım. Şimdi arkadaşlar bir sıfırlayayım. Baştan yapayım. Siz de görün nasıl olacağını. Geç şuna. Şuna gel. Ay. Şu kare kareye niye tıklamıyoruz lan? Neyse bu. Bu arkadaşlar. Şimdi boya gelin. Böyle istediğiniz yapabilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. Ben böyle yapacağım arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Saç olarak bunu ekleyin. Vay, bu ne lan? Neyse. Aldığımız saçı ekleyin arkadaşlar. İsterseniz bunu da ekleyebilirsiniz. Benim için fark etmez. Ben bunu koyacağım. Benimkinin aynısını istiyorsanız buraya geçin arkadaşlar. O zon şeyi. Arkadaşlar buradan bunu alın. Buradan hiçbir şey seçmeyin arkadaşlar. Direkt diğer şeye atlayın. Şapka olarak da hiçbir şey seçmeyin. Bakın burada var ama bunu seçmeyin. Bizimki başka. Tişörte gelin. Tişörte bunu alın. İsterseniz bunları da alabilirsiniz. Fark etmez. Tişörte gelin. Bundan hiçbir şey almayın. Arkadaşlar buradan bunu alın. Hoca gelip bunu alın ya da bunu da alabilirsiniz. Ben bunu alacağım. İşte arkadaşlar dediğim şey burada. Bunu alın. Pet ben takmayacağım. Hoşuma gitmiyor. Evet, çanta arkadaşlar. Çantanızda bu. Yani benim bunlar ben almıştım. O challenge'lardan almıştım. Şunu, bunu, bunu. Bunları free, bedava. Ama ben bunu challenge'dan aldık. Başka yok arkadaşlar. İsterseniz bu aslında bedava da bulamazsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim şey oldu. Bu kadar arkadaşlar, kolay bir şey. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Yani siz de böyle bir avatar istiyorsanız yapabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.